3. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Mouse Krallığı oynuyoruz. Oyunun ismini ben verdim. Aslında bunun ismi İmleçler. Evet, herkes buraya geldi. Biri gitsin. Ben şimdi mouse'umu başlatıyorum. Biri gidip açsın. Ya adam koş. Bak sakın gitme, üste gel. Yanıma gel üste. Tamam adam. Aa, adamlar geldi. Kesin açarlar. Ali tetikte bekle. Sakın gitme bir yere. Gel, açarlar. Bak aşağı gidiyor. Bekleyelim açmalarını. Belki açar. Aa bak adam açmaya gidiyor galiba. He tamam. Aa bak açtılar. Ya. Aa, hapis etme sakın. Yoksa onlar bize yardım edemez. Bitirdim. Şimdi bunda sıra. Bas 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 bas. Bitirdim. Hayır. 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 İzin vermem. Hayır. Adam. Ya adam ya. Aha aha aha. Girdim. Tek lazım olan şey. Ben geçiyorum bölümleri. Sen? Ali. Tamam. Bekle o zaman. Aa, ben o zor bölüme geçtim. Oraya nasıl gidiliyor? Üstten gidersek. Tamam üstten. O yolu öğrendim. Üstten gitmeliyim. Üst. Üst. Çıkmaz sokak. Çıkmak. Çıkmıyor. Çıkamıyor. Tamam başladın mı? Videoya mı? Hı, tamam. Ya adam niye peşimden geliyorsun? He, ben en başta değilim, ben geçiyorum. Ya aç lütfen, aç. Lütfen. Ya tamam dur. Biraz oynayalım.
Ya tamam bekle. 5 saniyede tüm arenayı dolaşmalıyım. İmkansız. O ne lan? <laughs> Tamam bir dakika bekle. Biraz oynasana biraz. Hadi. Lütfen. Hadi oyna. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. Devam etmek nasıl bir duygu? Evet. Ya imkansız ya, dolmuş. Adam bas şuna lütfen, bas lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Biri bunda basmalı. Bu arenayı geçmek için 5 kişi lazım. Ama kimse bu oyunu bilmiyor. Neden olmuyor ya bu? Tüm arenayı tüm hızımla dolaşmalıyım. Bir de oyunun kontrolleri de çok zor. Öyle bildiğiniz kolay değil. <clears throat> Çok zor. Ya çok zor. Geçemiyorum. Ali yardım et. Bu arada Ali arkadaşım. Onunla görüşüyoruz. Hiç niye oynamıyorsun ya? Tamam onu da çekeriz. Ya ben tek başıma arenada dolaşıyorum. Burada bir tane pırasa adam var. O da bir şey yapmıyor. Yan gelip yatıyor. Bak burada. Bu arada sarı olan ben. Aha canlandı. Ali bu sen misin? Bu sen misin? Ali. Bu kesin Ali. He tamam. He tamam. Mikrofonu açık tut. Benden daha çok senin sesin çıkıyor ya.
Bu yollar beni geleceğe götürüyor. Ya yukarıdan geçeceğim. Ama tek kişilik de olmaz ki bu. Adam canlandı. Oo adam adamsın. Adamın adamısın. Adam değilsin. Öleceksin. Oo 3 kişiyiz, 4 kişiyiz. Oo artıyor. Hadi. Koçlarım geçeriz. İyi de burayı açmalı bile. 5 kişi anca bitirir burayı. O yüzden imkansız. Neyse arkadaşlar, gördünüz işte oyunu. İmleçler yazarsanız çıkıyor. Gelin beraber oynayalım. Çünkü kimse girmiyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.